Kan Allah'ın kanı, ilim aklın kelamı ve biz bütünün kültüyüz canlarım. Çok çok mutlu olun. Dünyanın sırrı budur. Yağan ışık budur. Yaradan yarattığı ilimle kodlamalar yapmaktadır ki özgörev budur. Ol dedik oldu. İşimiz budur. İyi bir dünya insanı iyi bir kelam olarak tohumlara iner. O insan müş, müşfiktir. Şavkıyla kelamda kaynak olur. Yağan ışıkta kaha olur da ol, ol diriliğinde kürzi kapılarda herkes ocağını yok etmeye kalktığında o der ki sen, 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 sen çıkın buradan. Öyle bir dünyadır ki bu dünya. Kur'an'ın kürzi kapısında kelam Allah'ın ilmi ve biz ilmin has olan diliyiz canlarım. Ol deriz, öz görev kodlanır. Öksüz bırakmadık kimseyi. Öz görev, ilim ve biz ilmin haliki olanlar mahrek olarak bu çalışmayı yapmaktayız. Çanın çalması, altın ışığın kürzi kayıtlara inişi ve bir tek oluş muhakememizi kodlandıracak. Ol dedik, öz görev kodlandı. Ön, ön dürümde dirilik arttı. Yalın hak olan dil Allah'ın ilmi oldu ve mahrek, mahreki dilledi. Maya halik olan diriliği dinletti ve besteler yaşama indi. Hayatları sonlanan insanlar var. Ölü planetlerde göz öz söz olarak çalışmaya indiklerinden görevlerini kodlayamadıklarında hayatları sonlanır. Yaşamları kodlanır ama hayatları sonlanır. Bu şu anlama gelir: Hakka varamaz, has olamaz, çalışır ama yaradan olup yaşamı kodlayamaz. Onur duyarım onlara görev taşıtmaktan ama öz görevlerini bilmeleri gerekir. Öz sözlerini tüm sahalarda dinlemeleri gerekir ki hayatlarını hak edip dinleyebilsinler, yaşamlarını hologram ötesinde mutlak kullukla kodlayabilsinler. En ve boydan ibaret bir dünya değil bu dünya. Süper insanlık realitesi de, diyerek kodlamalar yapan birliğim bütüne hizmetçilik yapar burada. Yağan ışığın kelamı olur, lokomotif olur, murad ettiği en ve boy olan ilim sahalarının öz görevlilerini kodlar ve yoğunluklarını kayıtlar. Çayın demi insanlıktır, insanlığın ilmi kodlayıcılıktır ve kodlanan insan murattır ve mutlaktır. Çanı çalıyoruz canlar.
Yaşayan herkes yanına varmak üzere kodlanacak. Ama bu çan Allah'ın çanıdır. Çan çaldığında kelam kaleme inecek ve herkes kendini bilip kendi olmaya çabalayacak. Yolculuk, dünya yolculuğu buradan başlıyor. Eğer bir tek insan kelam olup da halik olup da kulluk yapmaya kalkarsa, kalkarsa onun ruhu mutlaktır ve o bütünün kürsi kayıtlarını kodlayarak bütüne hizmetçilik yapabilir. Ekmeğimiz ilimdir, yolumuz kervan, yaşamımız hak tahtır ve kelamımız itibardır. Cinli kapıların cevheri kelamında kontrol kurmaya gelenlere sözüm şudur. İnsanlık için çalışıyorsanız cinli kapıları kodlamanızın gereği yoktur. Hepinizin bilmeniz gereken insan olabilmek için öz görev yapmaktır. Öz görevi yapamayan kendini kodlayamayacak ve cinli olmaya çabalayacak. Eğer cinli olur da cevheri kelamda hak olamazsa yaradan olamayacak ve tabular yıkmaya kalktığında yıkılıp kelamdan kayıtsızlaşacak. Basıncın artışıyla birlikte çamur yoğuranlar da çorap örmeye başladılar. Netice şu canlarım, kusur arayan kusurlu olan, yolu kodlayan kontrol kuran, öz görevi hak eden dili olan, eli olan kervan olan, maya tuttuğunda düren, türevleyip, türevleyip kayıtladığını dinleyen ve yağan ışıkta has olan, sevgiyle hepinizi, hepimizi kodlayabilenler burada oldular. Çan çaldı canlarım, aşk sır, şavk kayıt ve biz o şavkın kaydını hak ettik ve yaptık. Dünyanın özeli budur. Dünyanın çözümlemelerinde bu var. Dünyanın sırrıdır bu ve dünya planeti en ve boydan ibaret olanlara kulluk yapmaktadır. Ama öz görevini bilip yapanlar kulluğu kodlayarak dünyanın kurullarında kaynak olmaktadırlar. Andolsun ki dünya çok büyük bir görev taşıdı. Andolsun ki dünya murad ettiği her anı kodladı. Ve ana kapı oldu tüm yaşamlara. Parlak bir güç oldu. Gönül kürsü sahasında göz oldu, söz oldu ve her ana saha oldu. Han kardarın ilminde beden almak kolay ama haksızlığı önlemek gerek. Burada bu yoğunlukta yapmak istediğimiz haksızlığı önlemektir ve öz körlerin kök sözleri bizi dilden ayrı tutamaz anlattık.
Bizim yağmurumuzu önlemeye çalışan, kelamı kıran kendini yıktı. İş mutluluk mu? Yok, ama kulluğun kapısında kelam işti ve biz işin işi olduk ve her şeyin hakkı olana halik kıldık. Yav, yavrularım, toy olanlara tohum ekmeyiz ama toyluklarını bilip de kült olabildiklerince kulluk yaptırırız hepsine de. Yaptıkları kulluk kelama kulluk olur. Yaptıkları kulluk has tahtın tekliğindeki kök sahalara kulluk olur. Murad ederiz ki ol dedikleri her şeyi hak edip derler ve oldururlar. Saygılar sunuyorum hepinize. Şimdi.